on yedinci dersimizden herkese merhaba. Geçen derslerimizde sus işaretleri hakkında konuşmuştuk. Onlar hakkında bilgiler vermiştik. Bu dersimizde de sus işaretlerinin yer aldığı alıştırmalarımızla devam ediyoruz. yedi numara. üç, dört, bir, iki, üç, dört, sus. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, es, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, sus, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. yedi numara. iki, üç, dört, es, iki, üç, dört, sus, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, es, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. sekiz numara. Son, iki, üç, bir, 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 iki, üç, es, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. sekiz numara. Son, iki, üç, bir, iki, üç. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.